Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yaklaşık bir buçuk iki yıl önce kadar başıma çok talihsiz bir olay geldi. Sizler de biliyorsunuz. Ee, yaşamış olduğum bu sıkıntıları sizlere aktarmak istemedim ve aktarmadım da. Ee, fakat bu iş yüzünden bizim onlarca işimiz, onlarca konserimiz iptal oldu. Bizim yanımızda ekmek yiyen, bizim yanımızda evine, ailesine, çoluğuna, çocuğuna e, ekmek götüren kardeşlerimiz maalesef bu olay yüzünden götüremedi. Ee, hadi onu da geçtim. Geçilecek bir şey değil ama onu da geçtim. Benim bir ablam, e, bir de ellerinizden öper yirmi iki yaşında bir kız kardeşim var. Okutuyorum. Kız kardeşim okula gidiyor, arkadaşları var ve ben başıma gelen bu olay yüzünden kız kardeşimin başı önüne eğildi. Önüne eğdiler. Benim ablamın başı önüne eğildi. Ama üzüldüğüm e, konulardan birisi de şudur ki gerçekten mağdur olan, bu konudan ötürü gerçekten mağdur olan kişiler bir maddi kazanç uğruna, gururuna leke süren kadınlar yüzünden, işte bunlar yüzünden ciddiye alınmıyor maalesef ki. Bana destek olan, benim yanımda olan, e, bana bu yolda yoldaşım olan e, öncelikle abilerime, kardeşlerime, ekibime, dostlarıma ve siz beni sevenler, bana inanan, bana güvenen e, güzel yürekli insanlara hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve beraatı aldık. Ben bu konudan alnımın akıyla çıktım. Sizler de bana destek oldunuz. Allah hepinizden razı olsun. Görüşmek üzere.